Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Ve evet, başlıyoruz arkadaşlar, az sonra başlayacağız. Yaşın kaç? Yaşın başın kaç oğlum? Dur, dokuz. Yaşın daha dokuz. Şimdi yeni oyun diyoruz ve geliyoruz. Bölüm bir. Biliyoruz arkadaşlar bunları. Şimdi koş. Allah aşkına koş. Lan gitme top. Gitme. Ne oğlum? Ben giderken zıplamadım mı? Top gel buraya. Top toparladık. Geliyor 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 geliyor. Niye atladım? Atladım. Neyse. Herkes bir sahneyi biliyor. Tamam, şimdi eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz eve. Bakalım bir değişiklikler olmuş mu? Hocam açtık. Şu aynı yer herhalde. Evet, aynısı. Anladık. Şunu da alalım, şunu da alalım. Allah Allah. Oo, gözlük var burada. Neyse. Lan biri hurluyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Lan. Eyvah, Hello Neighbor yani. Neredesin lan? Hı, hocam ne oluyor orada? Hmm. Eyvah, dur dur. No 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 no. Hmm. No. Hmm.
Git uyu uyu. Sen yat. Gerçekten yatmaya mı gidiyor lan? Arkana bak. Ne yapıyorsun sen? Tamam o arka... Aa bak arkaya giderse çok iyi olur ha. Aha gidiyor. Sen git ya, git git. Ben ya, bir şey yapmayacağım. Evde dolaşacağım, sen git. Gitti mi? Oho hocam bak. Müdahale var adam. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bak hocam. Senin buraya gelmemen lazım. Tabii. Nerede lan? Düştü. Düştü. Koskoca şey düştü. İşte bak işte bak işte. Lan hepsini attım neredeyse ya. Şimdi onları toplayacağım. Neredeler? Şimdi hocam. Şimdi hocam. Oh çok güzel. Heh, tamam. Güzel. Çok iyi. Çok iyi ilerledik. Şimdi. Aman aşağıya düşmeyelim. Şunu fırlatacağız. Şak. Şangırt. Önce şimdi, şimdi bunu alacağız. Fırlat. Hı. Oo. Oğlum ya bu ne yapıyor ya? Kafayı yemiş herhalde. Eh. Oo. Hocam. Adam höhlüyor ya. Hmm. <laughs> Sapık. Yakında mı? Oğlum kapı açık değil. Bir dakika şunu alalım fırlatalım. Kilitli. Lan her türlü gelebilir. Şöyle elektriği açayım. Elektrikle kim oynuyor lan?
Hmm. Eyvahlar olsun, geliyor, geliyor. Hmm. No no no. Git git git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, gelme. Git bir daha gelme. Bana bana bana. Zaten o adam geliyorsa bıng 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 sesleri duyulur. Evet, şimdi mıknatıs aldık. Dur, şu işe yaramıyor. <laughs> Niye durdurdum? Tuvaletim geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, tuvaletim geldi. Hemen videoyu durduruyoruz. Evet, şimdi geri geldik. Çan sahibi geri gel. Eyvahlar olsun. Oo hocam, yola çıkamazsın. Şşt, alo, sen kimsin lan? Allah Allah, biraz yemek pişirelim. Acıktım, acıktım. Burada anne yok. Aa lan. Bırak bırak. Dur şurayı bir açalım. Çok ilginç. Buzdolabına yumurta koydum. Buzdolabına yumurta koydum. Ne bak bu şey ne? Baksanıza. Böyle titreşim oluyor biraz. Bak yine aynı sahne olmasın. Güzel. Ben niye şöyle ses duyuyorum? Bıng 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 bıng. Hala öyle sesler geliyor. Buraya bir tane daha kutu koymam lazım. Kutu kutu bense. Oo, patladık. Oo, patladık. Hayır hayır hayır. Yer koysak olmuyor mu? Şimdi arka bahçeyi gezelim. Aç. Bizim elektrikleri kapattık.
Sen bana onu. Kutu verin bana, kutu kutu. Kutu verin bana. Bana kutu verin. Gözlük işe yarar mı? <laughs> Gözlük var. Gözlük ne alakası? Benim şu kutulardan da bak. Bu ne ya? Boing, oing. Acayip sesler duyuyorum. Adam orada spor yapıyor. Sporunu böldün mü? Sporunu böldün mü? Böldüm lan sporunu. Oğlum bak bu taş şey yapmaz. Sadece biraz yavaşlatıyor beni. Beni sadece biraz yavaşlatıyor şuraya. Bu taş beni yavaşlatıyor sadece. Sen... Aa anne elektrikler gitmiş. Oh şalter kapattı. Anne elektrikler gitmiş ya. Kim kim yaptı bunu? Cinler geldi yaptı. Dur şuranın kapısını kapatalım, ayıptır. Ayıptır ne alaka? Bak bir de size şöyle bir şehri gezdirelim. Sıkıldım ya. Oha. Hızını kontrol et lan. Araba buradan ışık hızıyla geliyor. Oğlum adam burada mı da? Bak şimdi duyun sesi. Siz duyun. Dur gelsin. Dur. Bak şimdi.
Böyle bık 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 sesleri var ya. Bak. Duydunuz mu arkadaşlar? Bak yine. Hı. Bu yine böyle. Dong. Acaba arabalara çarparsak ne olur? Görmek için. Arkadaşlar. Ruhuma özel bir ev, ev Fatih okusanız. Bakın arkadaşlar, duydunuz mu? Ee, yine geldi. Yapsı bayılmıyorum. Bayılsam bayılırım biraz şurada. Mesela bayılsam bu sese bayılırdım şurada bir yerde. Ha bak bayılayım. Ha. Bayılamadım çünkü sevmiyorum. Mutfakta geziyor. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun orada sen sen? Sen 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 sen. Oğlum adam oradaydı, kayboldu. Lan adam oradaydı, kayboldu. Lan neredesin oğlum? Adam oradaydı, kayboldu. Neredesin lan? Hmm. Nerede olabilir? Oh. Geldi. Camı kır kır. Cam. Kır kır camı kır. Kır kır hayvan ola. Aa bak evimizin üst katı varmış. Ben niye fark etmedim hiç? Family. Ya bak tam ortadaki camın bak. Bak şurası benim. Noktanın gösterdiği yer benim. Noktanın gösterdiği yer benim. Ne kadar da yakışıklıymışım ben. Kendimi övüyorum. Burası neresi böyle? Burası da benim odam herhalde lan. Böyle ı, ı, da, gak diye bir karga mı şey yapıyor? Anlamadım ki. Ben niye evin kapısını açık tutuyorum acaba? Kapansana. Heh, sonunda kapandı. Neredesiniz?
Radyo açtı herhalde orada. Ya sen orada ne yapıyorsun ya? Ya bu, bu. Gel gel. Gel gel, annem de seni bekliyor zaten. Oo, bak buradaymış lan. Dibimdeymiş benim. Sen benim dibimdeymişsin sen. Sen benim dibimde misin? Sen benim dibimde misin sen? Sen benim dibimde misin? Sen benim dibimde misin ha? Sen benim dibimde misin? Dibimde misin sen benim ha? Dibimde misin? <gasps> Gubu gubu gubu. Şarkıyı da okuyamadım ki. Sen burada mısın sen? Sen benim dibimde misin sen? <gasps> Deyince benim de korku salıyor. Dibindeyim çünkü. Sen benim dibimde misin sen? Sen benim dibimde misin sen? Sen nereye ki? Yakalandım lan. Önüne geçtim, selamünaleyküm dedim. Adam bir aleyküm selam der be ya, Allah Allah. Neyse. Bakalım. Bak, şu çöp poşetini alacağım, senin kafana atacağım. Alacağım, senin kafana atacağım. Neredesin? Neredesin? Oo, neredesin? Neredesin? Ha bak buradaymış. Gel gel. Gel. Şimdi ben senin kafana bunu atmam yok mu? Atamadım lan. Dur bir tane daha bir şey atacağım senin kafana. Dur gitme gitme. Gitme gitme, kafana bir şey atacağım. Kafana bir şey atacağım, öyle bitireceğim videoyu. Al bakayım kafana. Kafana değil de tam sırtına vurdum. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.